Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle alabalık yakalayacağım.
Kaldır al. Kaldır al. Kaldır al. Kaldır al. Kaldır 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 kaldır. Aferin.
<laughs>
Evet.
Bu çok ağır.
Annesi.
Anne! Bir bakıp dokunabilir miyim baba?
Dokunabilirsin.
Kim geldi?
Bize gelmedi.
Aa!
Çek al. Çek al, çek al, çek al. Çok büyük o. Çek al. Hadi be.
Ay korktu mu?
Yok, kaçtı. Evet arkadaşlar, bir balık daha aldık.
Kaldır al, kaldır al, kaldır al.
Anam. <laughs>
<laughs>
Oh, çok ağır. <laughs> Yakala yakala. <laughs> Ay, ben tutayım.
Beni tut şöyle.
Zevkli mi?
Zevkli tabii. Çok özlemişim. <laughs> Evet, ikinci balığımız arkadaşlar. Aha, baba!
Al oğlum, yavaş yavaş sar. Kaçtı mı?
Yok. Ha. <laughs>
Yavaş, yavaş, yavaş. Yanaş balığa doğru. Balığa doğru yanaş. Yanaş balığa doğru. Yanaş, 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 yanaş. Yanaş, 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 yanaş. Tamam, yor biraz, yor biraz. Kaldır al. Kaldır al, kaldır al. Kaldır al. Sopayı da dağıtma. Sopayı da dağıtma. Kaldır al.
Güzel oluyor böyle.
Tamam. Aferin. Aferin sana.
Üçüncü balığımız.
Aferin sana. Oğlum bunu nasıl yakaladın lan karnına? <laughs>
<laughs> Ye yememiş bile.
Yiyecek misin? Getireceğim. Tamam. Evet, güzel bir pullu arkadaşlar. Ee, şöyle bakayım bir göstereyim. Çok güzel bir balık. Kırmızı, şöyle göstereyim. Meps klasik. Klasik bir yem. Bu balık için en klasik olan yemlerimizden bir tanesi.
Evet, bu küçük bir balık. Bunu salacağız. O kadar büyüklerin arasında bu küçüğe. Özellikle iki numara kullanıyorum, biraz büyük ağlamasın diye ama yine de arkadaş maşallah. Bunu dahi Haydar abiyle falan geliyoruz burada veya eğleniyoruz. Bu güzel balık tutuyoruz burada.
Gelen yanlış yapmış.
Oo, ne güzel oynadı şurada ya, kocaman. Hop.
Hmm, geldi mi? Geldi vallahi.
Hem, hem de çok güzel bir şey geldi.
Oo, oo, abla. Ay, kocaman.
Evet, ikinci güzel, ikinci güzel bir pullumuz.
Vay.
Şöyle güzel ikinci bir pullumuz var burada. Şöyle gösterelim. Boylar güzel. Güzel boylar çıkıyor. Balık tutacaksan solucana getir, ben takıveririm sana. Şöyle soluma doğru geçersin.
Taşlı ki oradan şey yapıyorum. Takılır diye. Ha geldi. Balık değil mi? Vay.
Evet, küçük bir balık geldi. Bunu salacağız. Küçükleri almayalım.